Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Çetin Bey.
Ne yapıyorsun?
Topladım yaprakları yakmak için kazıdım. Az önce denedim ama duman sizin eve doğru gitti. Başka yerden açacağım. O yüzden burayı kapatıyorum.
Bırak bırak kalsın. Ben yaparım. Bana spor olur.
Nasıl isterseniz Çetin Bey.
Neyin var senin?
Benim bir şeyim yok, senin neyin var?
Ne demek şimdi bu?
Dün şirkete geldim ben. İkinizin aynı arabaya bindiğini gördüm.
Öğle yemek arası vermiştik. Geleceğini söyleseydin seni de beklerdim.
Bana doğruyu söyle, aranızda bir şey mi var?
Ece saçmalama. Aramızda bir şey yok.
Çok samimisiniz.
Beraber çalışıyoruz.
Her çalıştığında bu kadar samimi misin sen?
Ece bu nereden çıktı şimdi? Aramızda bir şey yok. Bunu daha önce konuştuk.
O zaman geceleri niye sabaha kadar mesajlaşıyorsunuz?
Sen telefonunu mu kurcaladın?
Yalan söylüyorsun.
Ece ben sana yalan söylemiyorum. Ben seninle bir hayat kurmaya çalışıyorum.
Evet, onun parasını ödediği bir hayat kurmaya çalışıyorsun.
Bak çok ileri gidiyorsun. Ben çalıştığımın karşılığını alıyorum.
Onunla çalışmak zorunda değilsin sen.
Bunu niye şimdi konuşuyoruz biz?
Çünkü ben sana güvenmiyorum artık. Sen bana yalan söylüyorsun.
Ece ben sana yalan söylemiyorum. Sakin ol, tamam mı?
Sen bana yalan söylüyorsun. Beni buraya kadar getirdin, beni kandırdın.
Ben seni kandırmadım.
Ben istemiyorum burada olmak.
Ece sakin ol.
Bu evde olmak istemiyorum.
Ece sakin ol.
İstemiyorum.
Ben sakin ol.
Ben gitmek istiyorum.
Sakin ol!
Tamam, tamam özür dilerim. Özür dilerim.
Ben özür dilerim. Ben bilmiyorum, bu ara galiba biraz duygusalım. Biraz sinirlerim bozuk galiba. Aslında seni kaybetmekten çok korkuyorum ben.